Pizza oynuyoruz. Dördüncü günümüze başlıyoruz arkadaşlar. Böyle videolara bayıldığınız için tabii ki de böyle videoları çekmek bizim bizim <laughs> işimiz. Tamam. Bir evet, tamam. Başka haberimize malzeme festivalimize yeni altın zararı birine getiriyor. Bütün ay boyunca bizim tatlarını kutlayacağız. Anladık anladık. <laughs> Şimdi başladık. Kim geldi? Hiç param yok ama biraz bir pizza oynarsam tamam. Ben sucuklu pizza yapıyorum. Hmm, ne güzel ne güzel. Canım çekti ya. Ne güzel koyuyorum ama. Hani o like edersiniz size de böyle yaparım. Tamam. Nasıl meşhur meşhur. Bir duydum bilerek. Canım istedi. <laughs> Niye pizza koy... Ay sucuk koymuyor? Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ne yavaş ya bu da. Kadın e, hızlı yesin diye bu şekilde ona güzel güzel ayırıyorum. Hı. Çok acıkmış ama ya. Teşekkür ederim. Senin için. Sulamadım. Sen sular mısın? Tabii. Sulayalım şunu. Patlıcan sanırım. Evet patlıcan. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Tamam. Selam. Ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısına sos olmasın. Dört dilim. Yarısına sos olmasın diyor. Hmm, tamam. Yarısına sucuk koyuyorum. Ay, sos koyuyorum. Sadece yarısına ama. Böyle espri gibi. <laughs> Peynir. Sucuk. Bu şekilde canım böyle şekilde yerleştirmek istedi. Ay, hızlandırmak istemiyorum ki. Çok fazla para istiyor hızlandırmak için. Tamam hadi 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 hadi. hadi. Yani tam tamına yedi T L'miz gibi aslında, yani gerçek hayata göre öyle değil ama neyse. Tamam. İnşallah sever. Mükemmel değil fakat bu sorun değil. Her şeyde değil değil değil. Sadece soslu bir pizza istiyorum. Ya da boş ver, gerisine sucuk koy. Yarı sucuklu tamam. Yarı sucuklu. Yarısını sadece yarısını sucuk.
Sadece yarı. Tamam. Ay hızlandırmayacağım. Alışmışım ya hızlandırmaya. Hadi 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 hadi. Şu şekilde yapalım yanları. Tam da bu şekilde. Bu da tam bu şekilde. Bunu da tam bu şekilde. Bunu da tam bu şekilde. Oldu. Pizza pizzadır. Yarısı ise sucuk, yarısı peynir. Yarısı sucuk, yarısı peynir. Tamam. Yani e, ikisinden de istedi anlamına geliyor. Yarısı sucuk, yarı peynir. İşte bu, işte bu sefer hızlandırıyorum be. Tamam. Veriyorum. Evet. Ya bu pizzacılarda hiç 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 <laughs> tam hiç peynirli ve sucuklu yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Yarısı peynirli sucuklu yarısı da sadece. Tamam, böyle bir şey. Aklımda şu anda böyle bir şey hayal ediyorum. Aklımda şu anda böyle bir şey vardı gerçekten. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Kesemedim ki ya. Bu şekil oldu berbat. Evet, yeteri kadar sos. Ya ne yapayım kardeşim ya. Tam sinir bozucu şeyler. Tamam, bir günümüz geçti arkadaşlar. Bir gün daha. Bir günümüz kaldı arkadaşlar. Bu ne? Yok. Bakalım şunları bir. Ya ben kuş seviyorum. Ben kedi köpek, yani kedi köpek seviyorum ama kuşları daha çok seviyorum. Çünkü benim kuşum var arkadaşlar. İstemiyorum ya malzemeler. Aa, sosis. Sosis.
Müşteri gelmiyor. Bunu da hadi aldım. Ya şey istiyor sonra. Yok, benim şeyim kalmadı. sekiz T L'm var. Neyse, sonraki güne geçelim. Her, herkes en başta hamurun var olduğunu bilir. Ama ardından ne geldi? Peynir sos. Değil mi? Birbirimize esneklik vardı. Bütün varlıklarını satıp hayatları bizlere adam. Ah. Tabii ki de. Ay arkadaşlar, ben sizi çok seviyorum ya. Peynir getir. Pizzayı kesme. Peynir getir. Pizzayı kesme. Peynirli pizza bence. Peynirli pizzamız hemen hazır oluyor. Ay, bunun bozulmasına çok az kaldı arkadaşlar. Hmm. Bayağı anlamadığı için pe- e, peynir getir, pizzayı kesme. Pizzayı o yüzden kesmiyoruz. Direkt buraya koyuyoruz. Harika, tam istediğim gibi. Tamam, diğer müşterimiz. Merhabalar, senden bir ricam var. Bir sucukla bir sipariş etmek istiyorum. Ama üzerinde serle peyniri olmasın. Zerre peyniri olmasın. Bir sucuklu. Sosis bir sosis. Sosisimiz var, sosis kullanmıyorlar ya. Kucağımın üzerinde. Sucuklu pizza mı? Ee, peynirsiz. Peynirsiz sucuklu pizza. Tamam. Tamamdır. Tamam. Tamamdır. Lastiğim nerede ya? Lastikle oynayarak yapıyorum ya. Peynirli pizza. Ay peynir diyorum, sucuklu pizza. Tamam. Ay bundan sonra her pizza yapışımda yapışımda bunu videoya çekeceğim. <laughs> Oh, bayağı iyi. Bındım bındım. Görmez ben pizza istiyorum tıpkı benim gibi. Ne? Espri anlayışın görünmez sanırım. Peynirli pizza lütfen. Tamam. Peynirli. Ben görünmez derken pizza verme sandım ya.
Tamam. Yine de şöyle. Ben görünmez birilerine asla inanmam bu arada ya. Şimdi böyle yok hırsızdır mırsızdır. Parayı da vermeyebilir çünkü görünmez yani, elleri yak. Hani böyle vereyim. Yok ya, kıyamadım kıyamadım. Böyle düzgün vereceğim. Nerede ki bu? Burada mısın? Neredesin? Hadi herkes burada olur. Tamam. Pizzayı bu kadar güzel yapmak için nasıl bu hokkabazsın? Uy, tamam. Selam evlat. Oğlum Benjamin bana diyor. Tamam, merhaba. Herkes bana sanırım peynir pizza yediğini tahmin ediyorum. Peynir pizzamız birazcık sos, yani sosisli. Sosisli istiyor. Sosis. Ya adamın kim olduğuna hiç önemimiz yok valla. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir, tamam. Hızlı olalım birazcık valla. Tamam. Aa, bu çok aç ya, bunu verelim verelim verelim. Çok aç yani adam zaten belli olmuyor mu? Adamı vallahi bütün malzemelerden koyuyorum ben. Malzemenin hepsini bitiriyorum ya adam için vallahi. Neyse. Şöyle birazcık da sosis koyayım. Mükemmel bir pizza alalım. Canım çekti. Ay canım çekti vallahi. Hmm. Hadi ya, ne yavaşsın sen. Adam bayağı bir dilimli yapıyorum. Çünkü ben çok severim yani. Böyle insanları mutlu etmeyi vallahi bayılırım. Tamam. Teşekkür ederim. Ay, bıyıklarını oynatıyor konuşurken ya. Ne tatlı. Ve arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. İnşallah sevmişsiniz. Abone olup like atın. Ve böyle videonun gel gelmesi için lütfen yorumlara. Gerçekten de çok istiyoruz. Yani like atmıyorsunuz ama hep izliyorsunuz vallahi. Bunu da çok isterim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay canlarım.